Hani bize bir tavsiyede bulunmuşlar. Demişler ki artık hani bizden bu duydukları yüzünden, ki yanlış, bunu uyarmak için söylüyorum. Bu mezhepler bizim güvenimizi sarstı. Onların görüşlerini değil de sizin ekip olarak Kur'an'a dayalı görüşlerinizi bekliyoruz. Şimdi bir defa hani biz bu dersleri bu işin Kur'ani boyutunu görmek için yapıyoruz zaten. Bizim başta 4 da 5 zahiriyle de katarsak 5 ehli sünnet mezhebini ve Şia'yı da buraya katıp bu meseleleri anlamaya çalışmamız onların görüşlerinden de faydalanabilmek içindir. Yoksa mutlak doğru diye onları anlatmadık biz size burada. Ayettir, Peygamber Efendimiz sahih uygulamalarıdır. Peki fıkıh nedir? Fıkıh da bunları anlama çabalarıdır zaten. Adamlar oturup tartışmışlar. Şimdi Maide suresinin 6. ayetini ben size okusam, yani inanıyorum ki 30-40 kişi olsak 30-40 farklı görüş çıkar burada anlama noktasında. Biriniz dersiniz ki ayağa mesedilir. Biriniz dersiniz ki ayak yıkanılır. Biriniz dersiniz ki başın tamamına meshetmek gerekir. Biriniz dersiniz ki hayır, bir bölümüne dokunmakla mesih yeterli olur. Biriniz dersiniz ki Allah bunları rastgele sıralamamış. Tertip burada şarttır. Dolayısıyla önce ellerini sonra yüzünü yıkayamazsın diyebilirsiniz. Bunlar hepsi nedir? Allah'ın ayetini insanların farklı şekilde algılayabilmelerinin mümkün olmasıdır ki fıkıh budur zaten. Yanlış olan nedir? Fıkhı Kur'an'dan ibaretmiş gibi görmektir. Bizim burada yaptığımız gerçek bu kitaplarda olandır şeklinde bir anlatım değil. Farklılıkları da bir görelim. İstifade edeceğimiz şeyler varsa alalım. Eleştireceğimiz yerler varsa ki biraz önce okudum. Kur'an-ı Kerim'e dokunmakla alakalı ne kadar eleştiri vardı. Bunları da eleştirebilelim. Bunlar din değil. Bunlar Kitab-ül Mecmu diyorsa İmam-ı Nevevi'nin şahsi görüşleridir bunlar. Kasani diyorsa, Bedayü Sanayi diyorsa Kasani'nin kendi görüşleridir. Muvatta Müdevvene diyorsa İmam Malik'in kendi görüşleridir. Bunlar İslam'dan ibaret değildir. Biz bunun bilinciyle bunları burada anlatıyoruz ve bu bir ilmi bir çalışma. Farklı görüşleri bu sefer hiç görmezden gelerek tek mutlak doğruyu kendimiz iş gibi anlatırsak doğru olan bu mu olacak peki? Hayır, yani karşılaştırma yapmak zorundayız. Ne için? Gerektiğinde eleştirebilmek, gerektiğinde de istifade edebilmek için. Çünkü bizim doğru anladığımızın garantisine var mı? Yok, biz de yanılabiliriz. O yüzden ne diyoruz biz? Eksik kalmasın, Şia mezhebine de bakalım. Bu çalışmayı başka hangi platformda karşılaşacaksınız ki? Eksik kalmasın diyoruz, Zahirilere de bakalım diyoruz. Niye? Ayırmayalım. Keşke daha büyük bir ekibimiz olsa da birimiz Zeydilere baksak, birimiz tamamen sırf hadislere baksak, kıyıda köşede kalmış, mezhebinin hiçbir müntesibi bulunmamış adamların görüşlerini de tartışsak keşke. Bunlar fena mı? İlim budur zaten. Dolayısıyla bu mezhepler bizim görüşlerimizi sarstı. Hayır. Sarsabilir. Biz ne diyoruz? Bunun görüşü yanlıştır. Elinin tersiyle reddedebilirsin.
Ben ne diyorum? Benim şahsi kanaatime göre diyorum. Ben bu görüş konuda Şafilere katılıyorum. Şahsi kanaatim olduktan sonra biriniz buna katılmayabilirsiniz zaten. Ama Allah'ın ayeti budur desem ben size, o zaman hayır. Allah'ın ayeti ise tak diye delil göstermen lazım. Bak apaçık bir şekilde. Ama dediğim gibi ayet bile olsa farklı şekillerde anlaşılmaya müsait olduğu için o yüzden fıkıh külliyatı böyle oluşmuş. Bakın Hanefi fıkıhlarından sadece bir bölüm. Kaç cilt? Şafii, Maliki, Hanbeli, yani ne kadar farklı insan varsa o kadar farklı anlayış vardır. Bundan daha doğal bir şey de olmaz. Önemli olan nedir? Onları dinleştirmemektir. Biz zaten Süleymaniye Vakfı olarak yıllardır bunu yapıyoruz. Diyoruz ki din onlardan ibaret değil. Ama onları tamamen yok da sayamıyoruz. Ne diyoruz? Varsa doğruları alalım başımız gözümüz üstüne. Yanlışları varsa onları da beyan edelim. En azından kayıtlara geçsin.